Vallahi ben de yorgunum ama
Ben senden daha çok yorgunum.
hatır kırmamak için size bir hediyem olacak.
Ay. Hediye.
Hediye edeceğim bunu.
Vallahi.
Evet. Evet.
Bana ilk defa bir hediye verecek Mahir amca. Yemin ediyorum ilk defa bir hediye verecek.
<laughs> İnşallah, inşallah Hasan amca.
Hadi bak.
Ceylanım sensiz ben yaşayamam. Ceylanım sensiz ben yaşayamam. Gülüm üstüne gül koklayamam, gül koklayamam. Gurbette ceylan sensiz duramam. Gitme ceylanım, kal bizim evde, gel bizim eve. Gurbette yarim sensiz duramam. Gitme ceylanım, kal bizim evde, gel bizim. Sağ ol, Allah razı olayım.
Baba, aslında sevgili dostlar, biz babayı buraya getirmedik. Aynı olduğu yerde oturuyordu. Mahir amca nasılsın?
İyiyim Allah'a şükür.
Yaş kaç?
Ben 71 yaşındayım ve sol tarafım felç benim.
Ay maşallah.
Size Şehit Cengiz Topen'le de ufak bir söyleme yapar mı?
Şimdi ben sana bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Çocuk var mı?
Ha?
Çocuk var mı?
Var.
Kaç tane?
5 tane ama bir tanesi bir kızım var, 4 tane oğlum var, 3 tanesi İstanbul'da, bir tanesi maden, Soma madenlerinde.
Soma madeninde.
Evet, onun işini çocuğu dün sınava giriyor, hafızlığı kazanıyor.
Maşallah.
10 yaşında hafızlığı kazanıyor. Şimdi bütün müdürler çocuğu peşindeler.
Maşallah.
Hafız olacak.
Maşallah.
Ama hakikaten ben de size teşekkür ediyorum.
Sağ ol Mahir amca.
Allah dinleyenlerden, dinletenlerden razı olsun.
Evet. Mahir amca. Allah'a emanet ol.
Sen de Allah'a emanet ol.
Sevgiyle kal.
Allah yardımcınız olsun.
Allah razı olsun.
Allah Cenab-ı Rabbi gelmenizi, gitmenizi, hayırlı yollarda gitmenizi nasip eylesin.
Sağ olasın, var olasın.
Herkese selamlar olsun. Herkese benden selamlar olsun. Beni hatırlayın yeter. Başka bir şey istemiyorum. Hiç istemiyorum.
Kağıthane Belediye Başkanımızın sana çok selamı var.
Tamam. Benden de ona selam söyleyin. Allah Cenab-ı Allah güle güle çalışmayı nasip etsin size.
Allah razı olsun.
Haydi. Sizden de Allah razı olsun.
Haydi görüşürüz. Hadi sağ ol.